这地方呢是它的
Bu havaalanı hattının ilk aşamasıdır. Toplam uzunluk 34 kilometre. Buradan 9. istasyona kadar işletme uzunluğu yaklaşık 31 kilometreyi buluyor.
站之间，那么这距离这之间是31公里。这个。
Mevcut tren konfigürasyonumuz 4 vagondan oluşuyor. Ancak bunlar esnek olmaları ve gerektiğinde daha uzun trenler oluşturacak şekilde birbirine bağlanabilecek şekilde tasarlanmış. Dolayısıyla çok sayıda yolcu varsa ek vagonlar eklenerek 5 vagonlu bir tren yapılabilir.
I'm really happy to have this train here. It's very
Bu trenin burada olmasından çok mutluyum. Çok rahat. Artık servis otobüsüne binmiyorum. Şu ana kadar İstanbul'a ulaşım için hep bu treni kullanıyorum.